Hocam, ezan ne zaman var? Zamanı geldiğinde okuruz muhterem kardeşim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oğlum ne yapıyorsun lan? Yok İmam Bey, ben ezan okurum. Dur kaçırmayın. Eşhedü enne Muhammedun. <laughs> Oğlum ne himmet falan olmazsana. Ya hocam ben ilahi falan açmam. Bunlarla nasıl ilahi açayım? Tövbe estağfurullah, bu delecek bu çocuk. Eşhedü enne Muhammedun. Hocam özür dilerim. Siz okuyun. İşiniz çok zor. Yemek lazım, yemek. Ne yiyeceğim lan ben burada? Ha, tavuk dünyası bir de ne, ne oynayayım lan? Bowling mi oynayayım? Allah Allah. Ben burada bir şey yapmam. Hangisini yesem ben bunu ben K F C yerim. Yok hepsi pahalı. Lan McDonald's mı yesek lan? Bir tane Big Mac, bir tane Nuggets altılı, bir de Mega Cola, bir de patates. Buyurun, teşekkürler Poyraz Bey. Sağ olun. Aa, kardeş hoş geldin. Hoş bulduk. Ee, ne oldu lan? Neredesin abi? Bir saat göremiyoruz. Ne yaptıracağını bilmiyorsun. Lan mal, ben camideydim. Ne? Aa, şu cami mi? Büyük olan. Aynen abi, şu taraf. Ben oraya gittim abi, ben buraya. Sen ne yaptın? Ezan okudum oğlum, sesim gitti. O imam okudu. Abi dikkat ol ya. Bilmedim zaten. O kadar fazla bir şey yapmaz ya. Yedim. Afiyet olsun. Of çok güzel lan, yeri güzel. Bowling mi oynasam? Ya oynarız da zaten. Şunun güzelliğine bak, ben burayı sevdim. Bilmem ne şiş yapayım da bilmiyorum. Güzel oğlum buraya, ben beğendim. Evet, park yerim. Gel. Vun vun vun. Gidiyoruz. Puş. Neyse çıktık. Bu A V M benim abi. Haberiniz olsun. Burada güzel yerlerim var. Hop. Tamam. Güzel. Yerlerde abi. Ben buradan gezerim dayı. Sizin haberim, ben burada döner mi olsam? Yerim lan ben burada park edeyim de oh, tamam. McDonald's yedim, bir şey olmaz mı? Olmaz, bana bir yemek ver.
Ne İskender mi? İyi bir de tavuk döner, bir et döner. Dürüm olsun iki tane. İskender bir de mi kola? O abi senin özür dilerim. Ya, ya ama merak etme abi. Yersin. Tamam. Üf, iki saatlik bu ne ya? Üf. Yalnız bıraktım. Ay, şimdi benim şehrim güzel oldu. Tabi bura benim şehrim. Cami yakınlarda var. Camiye oraya giderler ki. Evet şimdi fazla A V M'nin yakında. Bence bu A V M'yi güzel yaptım. Vallahi billahi şu A V M'nin güzelliği çok güzel abi. Dayı oğlu. Ben bunun hayattan bir şey yapmaz. Ben efendim abi. Hey, ne yapıyorsun lan? İyi misin? A V M nasıl? Güzel benim A V M'm. Mediamarkt'ta bir tane şey aldım. Mediamarkt'ta var orada. Sen. İyi tamam bay bay. Oh. Yiyeceğim. Abi efendim haber şey yapmam lazım. Ödeme yapmam lazım. Ödeme mi? İyi tamam. Ödeme ödeme. Hesap mı var lan? Evet. Al şu parayı. Tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, rica ederim. Giderim oradan. Yarın şeyi var lan. Aa buraya gideceğiz. Camiye gideyim. Oh geldim. O herkes burada geliş toplanmış buraya. Hele namaz vakti. E hoş geldin. Ayakkabımı çıkarttım da. Hoş geldin İmam Efe hocam. Hoş bulduk. Oğlum ezan okundun, güzel yapmışsın da. Düzgün abi forla kullan. Hocam siz okunuz dediniz zaten, burası güzel yapı. Herkes yapıların güzel beğendi. Burası güzel yani. Ben orucumu açtım oraya hemen gelirken. İftarımızı açtık. Tamam evlat. Sıkıntı yok ama ben birazcık sigara içmen gerek yok. Otur. Aa, şimdi bu anlamı ne? E, güzel anlamı. E, tanıtım yani güzel olabilir. Burası en güzel yerim. Baksana güzel yere. He tamam, helal olsun evlat. Hocam çikolata yesek orucumuz bozulur mu? He bozulur tabi. E, tamam. İyi. Aa diğerleri nerede geldi lan? Ben e, şey... <laughs> Söyle evladım ya. Ya söyle. Ne? Eee... Hadi ya. Ayıp sormadın mı? Tamam.
Ee, ıslak hamburger yerse yüreğimiz orucumuz bozulur mu? Hayır. Islak hamburger yediğin için orucun bozulmaz. Nedir ya? Ama hocam yeri ne? Ben Poyrazdp Gül A V M'de Bay Döner'de iki tane İskender, bir diyet kola, bir de künefe yedim, orucum bozulur mu? Hayır bozulmaz, senin mideni ne ta hiç böyle ama hiç mi yesen bozulur. Ne bir tane geliyor çocuk. Ben bir tane kulaklık yedim, orucum bozulur mu? Hayır, hiç zaman bozulmaz. Böyle durur. Kanka ne yapacağım? Lan ne yapıyorsunuz lan hepiniz? Hocayı mı çıldırıyorsunuz? Allah Allah, bir de hoca da sizi söver ha, dikkat olun. Tamam. Hocam ben kulaklık yedim. Ben ne nasıl yedim? Orucum bozulmaz. Hayır bozulmaz. Ya bana nasıl soruyor yani? Bu nasıl soruyor ya? Allah Allah, geç içeri. Tamam. Bu kadar yol mu olur lan? Siz hepiniz ayrı ilertiniz. Bu hocayı çıldırtmasaydınız daha iyi olurdu. Allah'ım yarabbim, ne dalga geçiyorsunuz. Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi. Namaz kılma vaktim mi var? Vallahi billahi çıldırdı. Bir nefesim ağzıma tükürdü. Oh. Hmm. Neyse gideyim. Vın. Of. Vallahi güzel ya. Cüzdanla bir şeyler markete gidelim, sahur yapalım. Lan! Ana cüzdan camide kaldı. Cami lan dükkanda. Geliyorum. Kalk lan. Sahur yapacağız. Tamam abi. Ne ya? Yoruldum anasını satayım. Burada cüzdanla buradan hemen geldim. Yok da A V M'de geldim. A V M kapanacak az kalsın. Neyse ya. Arkadaşlar size hayırlı Ramazanlar. Son günler olacak Ramazan günlerden. E, videonuzu beğenin. Ben de hoş tutuyorum. Ne yarısını tutmuyorum. E, yorumlarınızı yazın. Kendinize bakın. Yarınki sahur bölümde, yarınki davulcu günlerimde olacak. Sizi seviyorum. Bay bay.